İskilip'te yöresel yemek yarışması gerçekleştirildi. İkinci Dolma, Turşu ve Çilek Festivali kapsamında düzenlenen yarışmada İskilip dolması, yırtma aşı, su kabağı, gül baklavası ve turşu gibi yöresel yemekler jürinin beğenisine sunuldu.
Evet, Gülbahar abla, biraz önce senin kazanı açtık biz, değil mi? Bu mu? Yoksa başka mı? Tamam, aç bakalım bir görelim. Evet, eline sağlık.
Aşçılar ve Pastacılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Sümer, Çorum'da yapmış olduğumuz ulusal yemek yarışmamızın ardından yöresel tatlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz dedi. Jüri üyesi Eyüp Kemal Sevinç ise ilçenin özel yemeklerini tanıtmaya amaçladıklarını bildirdi.
İskilip'teki bu tatmış olduğumuz yöresel lezzetler yarışması İskilip'in özel yemeklerini de ön plana çıkarmasını sağlıyor. Özellikle İskilip dolması ulusal olarak gerçekten kendini ispat etmiş, duyurmuş bir yemek. Ama artık bunun ülke dışına da çıkması lazım. Çok güzel bir şölen yemeği bu. Yine diğer yemekleri su kabağı gerçekten çok lezzetli ve pratikle hazırlanabilen bir yemek. Bunu da göstermek lazım, herkese anlatmak lazım. Diğer bir benim beğendiğim yemek yırtma aşı. Asma yaprağıyla yapılmış çok lezzetli bir yemek. Aslında hepsinde bir hikayesi var bu yemeklerin. Ve beyaz baklava, o da benim çok hoşuma gitti. Bunlar tabii İskilip'in yöresel lezzetlerinin ön plana çıkmış olduğu yemekler. Ama bir de ürünleri var İskilip'in. Biraz önce çok güzel turşular tattık, sirkeler tattık, dövmeler tattık. Bunlar da İskilip'in ön plana çıkmış olan güzel ürünleri.